Merhaba ve hoş geldiniz. Bu videomuzda sizi etkileyici bir konuyla tanıştırmak istiyoruz: Peter Kürten, Alman Canavarı. Düsseldorf Vampiri olarak da bilinen bu boğucu katilin hikayesi gerçekten ilginç ve ürkütücü. Peter Kürten, 20. yüzyılın en korkunç seri katillerinden biridir. Almanya'nın Düsseldorf şehrinde faaliyet gösteren bu sapık, sadece cinayetlerle değil, aynı zamanda tecavüz, işkence ve nekrofilia gibi dehşet verici eylemlerle tanınır. Bu video boyunca, Kürten'in nasıl bir canavara dönüştüğünü, ne tür yöntemler kullandığını ve nasıl yakalandığını keşfedeceğiz. Ayrıca, psikolojik profili ve cinayetlerin ardındaki düşündürücü sebepler hakkında da derinlemesine bir şekilde konuşacağız. Bu hikaye, sadece gerilim sevenlerin ilgisini çekmekte kalmayacak, aynı zamanda insan zihninin karanlık bir yönünü anlamak isteyen herkesi derinden etkileyecek. Kürten'in hikayesi, suç psikolojisi ve profil oluşturma alanında meraklı olanlar için de büyük bir ilham kaynağı olacaktır. Bu videonun sonuna kadar izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Peter Kürten'in korkunç cinayetleri ve sapkın zihni hakkında daha fazla bilgi edinmek için, bu önemli hikayenin tüm ayrıntılarını öğrenmek için bizi takip edin. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizin geri bildirimleriniz bizim için çok değerli. Şimdi, heyecan verici bir yolculuğa çıkmak için hazır olun. Peter Kürten, Alman Canavarı. Düsseldorf Vampiri olarak bilinen boğucu. Merhaba sevgili okuyucular. Bugün sizlere korku ve dehşet dolu bir hikaye anlatacağım. Hikayemizin baş kahramanı, Almanya'nın en ünlü seri katillerinden biri olan Peter Kürten, yani Alman Canavarı. Aynı zamanda Düsseldorf Vampiri olarak da bilinen Kürten, 1920'lerde Almanya'yı dehşete düşürmüş bir boğucudur. Peter Kürten, insanları öldürmekten zevk alan, sadist bir katildi. Doğduğu dönem olan 1883 yılında, Kürten'in ailesi yoksul bir işçi ailesiydi. Babası alkolikti ve ailenin ekonomik durumu oldukça kötüydü. Bu zorlu yaşam koşulları, Kürten'in sapkın bir kişilik geliştirmesine yol açtı. Kürten'in psikopatlık belirtileri çocukluk döneminde başladı. Küçük hayvanları işkence ederek öldürmekten keyif alıyordu. Bu sadist eğilimleri, ilerleyen yıllarda daha korkunç cinayetlere dönüşecekti. Kürten'in cinayet macerası, I. Dünya Savaşı'ndan sonra başladı. Savaşın ardından Almanya, ekonomik ve sosyal bir kriz içindeydi. İşsizlik ve yoksulluk hızla yayılırken, Kürten gibi ruh hastaları da ortaya çıkmaya başladı.
Kürten, 1929 ve 1930 yılları arasında en aktif olduğu dönemde Düsseldorf'ta en az 9 kişiyi öldürdü. Kurbanlarının çoğu genç kızlardı ve Kürten, onları tecavüz etmekten büyük bir zevk alıyordu. Ardından da vahşice öldürerek dehşet dolu bir imza bırakıyordu. Onun cinayet yöntemleri o kadar kan dondurucuydu ki, halk arasında Alman Canavarı ve Düsseldorf Vampiri olarak ün kazandı. Kürten, kurbanlarını boğarak öldürüyor ve ardından cesetlerini saklayarak polisi şaşırtıyordu. Ancak Kürten'in vahşeti sadece cinayetlerle sınırlı değildi. Aynı zamanda cinsel sapkınlıklarıyla da ün salmıştı. İşlediği cinayetlerin birçoğunda tecavüz ve işkence gibi cinsel unsurlar vardı. Bu nedenle Kürten'in suçları toplumda büyük bir dehşet yaratmıştı. Polis, Kürten'i yakalamak için büyük bir mücadele verdi. Ancak onun zeki ve kurnaz taktikleri sayesinde uzun süre yakalanamadı. Birçok kez polisten kaçmayı başardı ve cinayetlerine devam etti. Ancak sonunda Kürten, 1931 yılında yakalanarak tutuklandı. Cinayetlerin şok edici detaylarını itiraf etti ve mahkemede yargılandı. Ona verilen ceza, toplamda 9 cinayet ve yüzlerce suçlamadan dolayı idam cezası oldu. Peter Kürten, 1931'de idam edildi ve böylece Almanya'nın en korkunç seri katillerinden biri olan yaşamı sona erdi. Ancak onun dehşet verici hikayesi, bugün bile insanların kabuslarına girmeye devam ediyor. Kürten'in hikayesi, insan psikolojisinin karanlık ve sapkın yönlerini gözler önüne seriyor. Onun cinayetlerinden ve sapkın eğilimlerinden etkilenmemek elde değil. Bu nedenle Kürten'in vahşeti, insanlık tarihindeki en korkunç suçlardan biri olarak kabul ediliyor. Peter Kürten'in Almanya'yı sarsan dehşet verici cinayetleriyle dolu hikayesi burada sona eriyor. Ancak unutmamalıyız ki, böylesi canavarlar hala aramızda dolaşıyor olabilir. Bu nedenle, bu hikaye bir uyarı niteliği taşıyor ve insanların güvenliğini önemsemeleri gerektiğini hatırlatıyor. Bu korkunç hikayeyi anlatırken bile içim ürperiyor. Sizlerle bu bilgileri paylaşmak beni dehşete düşürüyor, ancak gerçekleri bilmek önemlidir. Ne yazık ki, bazı insanlar karanlık bir zihne sahiptir ve bu da toplumun güvenliğini tehdit edebilir. Bu noktada, cinayetlerin, suçların, sapkınlıkların ve dehşetin ardında yatan nedenleri anlamak önemlidir. Psikoloji, sosyoloji ve biyoloji gibi alanlarda yapılan araştırmalar, bizi bu tür olayların önlenmesi konusunda bilgilendirebilir ve toplumu daha güvenli bir yer haline getirebilir. Bu hikaye, sadece bir seri katilin hikayesi olarak değil, insan doğasının karanlık bir yüzünün de bir yansıması olarak görülmelidir. Bu nedenle, bu konular üzerinde daha fazla çalışmalı ve insanların içindeki potansiyel tehlikeleri anlamaya yönelik çabalarımızı sürdürmeliyiz.
Peter Kürten'in dehşet verici hikayesi ile sizleri baş başa bırakıyorum. Bu korkunç olayları umarım bir daha yaşamayız ve toplum olarak daha güvenli bir gelecek inşa ederiz.